Arkadaşlar, şimdi evde voley çekme oyunu oynayacağız. Topla. Topumuz burada. Az önce shorts videoda shorts videosu açmış açmıştım. Ondan lamba az kalsın patlıyordu. Bu lamba. Pat, patlıyordu az kalsın yani. Böyle sallanmıştı. Yani ben çok korktum, altıma sıçıyordum. Orada şaşkınlığımı da görürsünüz ama. Şöyle koyarak kameramız. Bu arada kameranın nereye yerleştirimi görmek istiyorsanız ama böyle gördüyseniz böyle koyuyorum. Ben buradayım. Evet, ben buradayım arkadaşlar. Voley çekme görünmez. Görünmezse ben yapacağım. Şimdi konuşma. Konuşma. Arkadaşlar, beş tane sektirirsem abone oluyorsunuz. Ama tamam, pardon, bu sayılmaz. beş tane sektirirsem abone oluyorsunuz. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu son. Üçüncü. Eğer ben bundan beş tane sektirirsem abone oluyorsunuz. Anlaşıldı mı? Abone oluyorsunuz. Bu sayılmaz. Bu da sayılmaz. <laughs> Oh. Tamam. Aa, sizin yerine abone olun. La, eğer ben bundan üç kere sektirirsem like atıyorsunuz. Sayılmaz. bir, iki. Top plastik. üç tane sektirirsem like atıyorsunuz. Sayılmaz. iki, üç. Ama az kalsın aşağı geliyordu. Like atıyorsunuz. Ben bundan bir tane sektirirsem, iki tane ya iki tane sektirirsem yorum yapıyorsunuz. Ama bu sayılmaz. bir, iki, üç. üç tane sektirdim. Like atıp yorum yapıyorsunuz. Abone de oluyorsunuz. beş tane sektirirsem abi de abone olacaksınız. Tamam, bir daha. üç, dört, beş. Tamam. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olmazsanız konuşmam. Bir daha. bir, iki. Tamam. bir, üç. Like. Ama evet. Eğer ben bundan on tane sektirirsem herkes abone olacak. Anlaşıldı mı?
Ama on tane sektiremem ya. beş, altı olsun hadi. bir, iki, üç. Hadi. Ya. Amına koyayım ya. Tövbe tövbe. Yeniden arkadaşlar. Eğer ben bunu beş tane sektirirsem abone oluyorsunuz. Ya. Lan yeter. Tamam. Abone oluyorsunuz. Bekleyin, topu alıyorum. Aldım. Abi röveşata çekmeyeceğim. Voley. Bir tane daha voley. Yavaş çekiyorum korkudan altıma sıçmayayım diye. Sizi vururum ha. Abone olun. Didim'de yaşayanlar yorum yapsın. Aydın Didim. Yaşayanlar yorum yapsın. Anlaşıldı. Aydın Didim'de yaşayanlar yorum yapsın. Söylesin. Sokağına geleceğim. Evet. Videomuz bitmek üzere. Kaç dakika? altı beş dakika olmuş. Evet. on sektirene kadar devam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, hayır ya. yedi. Tamam, yedide kaldık. yediyi geçersek abone oluyorsunuz. bir, iki, üç, dört. dört tamam. bir, iki. Ah. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş ama. bir, iki, üç. Hedefimiz yedi. Hedefim, hedefimiz yediyi geçmek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Haftaya sokakta futbol maçı yapıyoruz. İzlemenizi isteriz. bir, iki, üç, dört. dört. Abi dörtte takıldım ama. Tövbe tövbe tövbe. bir, iki, üç.
Bir. Öpmeyeceğim ama. Bir, iki. Tamam. Adam ol oğlum adam. Bir. Ya abi ben beş yapınca abone olun artık yeter. Dörtte kalıyorum. He? Ne oldu? Video çekiyorum. Bana karışmayın. Allah Allah. Bir, iki. Beş olursa abone olun. Sen. Anlaşıldı mı? Üç, dört, beş, beş. Abone olun. Abone olun, abone olun. Evet arkadaşlar. yedi yaparsak, yedinin üstünü yaparsak ha gerçekten abone olursunuz. Like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Lütfen. Ben o kadar uğraşıyorum. Hadi. bir, iki, bir, iki. Abi daracık alan ya, yapamıyorum. bir, iki, üç. Aman. üç, dört, beş. Abi beşte kaldım yeniden. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Aa beş. bir, iki, üç. bir, bir. Ya of. Tamam buradan tekrar. bir. Bir. Tamam hadi ya. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir. Aman. bir, iki. Allahu Ekber. Yeter. bir. Bir. Tövbe tövbe. Bu ne lan? Allah Allah.
Oy beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir. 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 Abicim. bir. Amına bak lan, ampule geliyordu yine. Bir de bak rap sizin için. Ya Vinicius Junior'a tanıtım günü oldum ama. Hadi. Hadi. Bir. Terledim vallahi terledim. O piçi yeter amına ya. Bir, iki, üç. Bir, iki. Kim öldü lan? Eve biri geliyor ama. Üç, dört. Kim o? Oo, hoş geldin enişte.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim enişte.
Güzel.
Evet, müsait.
Al şunu. Söyle.
Anne. Anne eniştem geldi. Geldi eniştem. Evet. Vallahi.
Hayırlı akşamlar. Rahatsız olma, rahatsız olma. Oğlum hoş geldin. Hoş bulduk baba, ne haber sen?
Arkadaşlar video bitmiştir. Eniştem geldi. on iki dakikadır çekiyoruz. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yorum.